Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak inanın her zaman olduğu gibi bizler için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: Cuma saati kim bu duaları okursa Allah okuyanın dileğini, hacetini ona verir. Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre şu dua Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz edildiğinde, eğer cuma gününde bir saatte özellikle güneşin batmasına yakın olduğu dakikalar veya imamın minbere çıkışından namazın bitişine kadar olan zaman dilimi gibi gizlenen kabul saatinde doğu ile batı arasında bulunan herhangi bir şey hakkında bu dua ile Allahu Teala'ya yalvaracak olsa elbette sahibi için icabet olunur. Duası kabul edilir. O dua da şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente ya hannanu ya mennanu ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey çok acıyan, ey bolca lütfeden, ey göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı, ey celal ve ikram sahibi, şu muradımı ihsan eyle duasıdır buyurulmuştur. Evet arkadaşlar, yüz defa okunması tavsiye olunur. Duaya başlamadan önce Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üç defa diyelim, sonra da duamızı okuyalım arkadaşlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.